GÖKSUN'DA toplantı salonunu dolduran yaklaşık bin beş yüz kişi Kutlu Doğum Haftası nedeniyle duygu dolu bir program izledi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından Kur'an tilavetinin okunması ile program başladı. GÖKSUN Fen Dershanesi, Zaman Gazetesi, Kardelen Erkek Öğrenci Yurdu, İffet Der, Gökçe Der, Şefkat Kız Öğrenci Yurdu organizesi ile GÖKSUN'DA bir dizi kutlu doğum etkinlikleri düzenlendi. Konferans salonunda saat yirmi otuzda başlayan konferansta İstanbul Üsküdar Vazi Ömer Faruk Şentürk tarafından bir sunum yapıldı.
Cimri belki başkalarına vermiyor ama pinti kendine de harcamıyor.
Toplantıya Göksun Belediye Başkanı Ramazan Hurç, Kanlıkavak Kasabası Belediye Başkanı Ali Kıraç, İl Milli Eğitim Müdürü Sait Şahin, İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ahmet Mesut Kıraç, Göksun Ziraat Odası Başkanı Selim Cüce, Göksiyas Başkanı Selim Yağmur, Göksun Alevi Kültür Derneği Başkanı Ahmet Aydın, Zaman Gazetesi Göksun Temsilcisi Mehmet Aydın ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Hep ben insanı psikolojik olarak Kur'an nasıl tarif ediyor veya sosyolojik olarak nasıl tarif ediyor diye araştırmayı çok istemiştim. Ancak bir arkadaş bu bağlamda doktora çalışmasını yaptıktan sonra dedik ki sağ olsun o bunu yaptı dedik.
Program sonrası Göksun Belediye Başkanı Ramazan Hurç, Kanlıkavak Belediye Başkanı Ali Kıraç ve Eczacı Cengiz Kenger, İstanbul Üsküdar Vaizi Ömer Faruk Şentürk'e çeşitli hediyeler takdim ettiler.